Mecburi şeylerle olmaz. Bu medeni bir şekilde işte adına vergi denilen devletin halktan toplayabileceği şeyin azamisi odur. Onun dışında başka bir beklentisi olamaz. Mesele eldeki mevcut imkanları derli toplu nereye harcanması gerekiyorsa oraya harcanmasıdır. Bu şu demektir. Recep Tayyip Bey'in veya Sayın Başbakan'ın bugünkü konuşması bunların ellerinde kamu gelirlerini nasıl harcayacaklarına dair ve kamudan ne kadar para toplayabileceklerine dair yeterli bilgi, görgü, beceri yoktur.
Halktan para dilenmek anlamına gelmiyor mu bu?
Evet, halktan para dilenilmez. Şimdi bu güveni çok sarsıcı bir durum ayrıca. Bu güven şöyle sarsıldı. Birinci Körfez Harbi'nin zararını 92 milyar dolar olarak tespit etti. Dışişleri Bakanı ve ekonomiyle ilgili hazineden sorumlu ekonomiyle ilgili bakan götürüp Amerikan makamlarına bizim birinci harpten 92 milyar dolarlık zararımız var. Bunu tazmin edin dediler. Bu hem Türk kamuoyunda hem Amerikan kamuoyunda ve dünya kamuoyunda gülünç olarak bulundu.
Hiçbir şey demeselerdi, bizim IMF'ye olan borçlarımızı 3-4 yıl öteleyin deselerdi, Türkiye'nin çok büyük kazancı olmaz mıydı?
Elbet.
Hem de Türkiye'nin onuru da korunmuş olmaz mıydı?
Elbette öyle. Şimdi bu 92 milyar dolarlık, yani bu Sayın Başbakan'ın bugünkü demeciyle birlikte veya konuşmasıyla birlikte güven sarsıcı unsurları ifade etmek istiyorum şimdi. Birinin önüne götürür 92 milyar dolarlık bir fatura koyarsanız bu duyulduğu anda yani bunlar demek ki hesap kitap bilmiyorlar.
At pazarlığına mı geldiniz dediler.
Evet.
Son derece onur kırıcı bir şey, gurur kırıcı bir cevaptı yani.
Tabii çok onun kırıcı. O hale getirmek de ayrıca beceriksizliktir. Yani o hale muhatap olmak. O hale muhatap olacak hale gelmek de ayrıca. İkincisi Sayın Başbakan Kıbrıs'la ilgili daha başbakan olmadan evvel sanki Kıbrıs'ı çok bilirmiş gibi, sanki söyleyeceğim mesela Brüksel modeli dedi birdenbire. Belçika modeli, Brüksel modeli filan dedi. Sanki Belçika modelini çok bilirmiş gibi, sanki Brüksel modelini yemiş, yutmuş, içmiş, onlarca kitap okumuş, yüzlerce toplantıya katılmış, şu kadar makale yazmış filan birisiymiş gibi. Efendim, herhalde kulaktan dolma bir bilgi olması lazımdır.
Bugün söylüyor, ben pratiğim çok güçlü diyor.
Evet, bilirmiş gibi bunu söyledi. Bu da güven sarsıcı bir unsur oldu. Bu konuları bilen insanların gözünde. Uğur Dündar Bey'in şeyine geldi. Uğur Dündar Bey'in programında takip ettim ben. Kaynak meselesini hallettik dedi. Orman vasıflarıyla ilgili bir değişiklik yaptıktan sonra 25 milyar dolarlık gelirimiz oradan gelecek dedi.
Bu sizin de içinde bulunduğunuz meclisin hiç aklına gelmedi mi bugüne kadar?
Evet.
Yeni bir şey olarak mı sunuluyor bu?
Evet, şimdi bu da güven sarsıcı. Yani sadece bilgisizlikle kalmaz. Şimdi ben söylersem, siz söylerseniz, başka bize benzeyen, görevi olmayan bir insan söylerse, ha bu da bu işleri çok bilmiyormuş filan denilir. Ama bir başbakan ağzından söylenildiği zaman hem dünyanın gözünde hem Türkiye'deki bütün ekonomiyle ilgili olan kesimlerin gözünde güven sarsıcı olur. Halbuki bu dönemler, özellikle etrafımızda harbin olduğu dönemlerde Güvenin en üst düzeyde olması lazımdır. Bu insanlar gözümüzü kapayıp yatsak bile efendim hiçbir şekilde inanıyoruz ki bizim aleyhimize hiçbir şey olmaz. Bizi en iyi şekilde idare ederler denilebilmesi lazım.
Halktan para toplarlarsa efendim siz para verecek misiniz?
Evet, henüz öyle bir şeyde bulunmadıkları için durumda onunla ilgili tabii biz üstümüze düşen vatandaş olarak Türkiye'nin ihtiyacı, Türk devletinin ihtiyacı olması halinde sadece para pul filan verilmez.
Soruyorum, öyle bir şey olursa verecek misiniz?
Can dahil her şey verilir.
Peki bu halk nasıl güvenecek bu insanlara?
Ama
Yani hortumcunun kol gezdiği, işte biz 3-5 milyar dolar derken 20-30 milyarların devlet bankalarından hortumlandığı ve insanların şu anda serbest gezdiği bir dönemde bu halk kime güvenip parasını, altınını verecek?
tabii. Şimdi halk zaten aynen sizin söylediğinizi tamam.
Aynı mecliste yargılananların sayısına bir bakalım hortumculuktan.
Aynen şimdi sizin söylediğinizi söyleyecek. İster bankalar sistemiyle ilgili olmuş olsun geçmiş senelerdeki. İster Tayyip Bey ve arkadaşlarının yargılandıkları davalardaki arkadaşlar olsun. Halk önce şunu söyler. Ben benden istediğin her şeyi ben vermeye hazırım. Ama hem seçim meydanlarında hem siyasi analizlerde bu hortumcular, banka batıranlar, ihale dümencileri, bunlarla ilgili ne yaptınız?
İhale dümencileri.
Bunlardan toplayacaklarınızı toplayın. Ondan sonra eksiğiniz kalırsa ben canım dahil vermeye hazırım. Türkiye'nin alması gereken pozisyon da budur. Halk da böyle bir pozisyon alır.
Bu ülke senin canı diyor, her şeyini verir yani.
Evet. Ama asıl yani zaten burasına, ekonomik şartların burasına gelmiş olan çok büyük bir kesimden Türkiye...
Efendim bugün bazı milletvekilleri de ağlayarak izlediler bu söylemi.
Tabii milletvekillerinin verecek bir şey <laughs> yok tabii. Şimdi bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman, ben o zaman yurt içinde değildim. Bir konferans münasebetiyle yurt dışındaydım. İktidar Partisi milletvekillerinden birisi, ismini vermeyi zarif görmüyorum ben. Benim de tanıdığım, sevdiğim bir arkadaşımızdır. Ama parti adı, bütçe müzakereleri sırasında parti adına mı konuştu, kişisel olarak mı konuştu onu da tam bilmiyorum. Ama muhtemelen parti adına konuştuğu ifade edildi bana. Şimdi o arkadaşımız çıkıp şöyle bir şeyde bulunmuş tabirde. Bir çeşitli özellikler söyledikten sonra artık bu iç borçları veya borçları ödemeyelim biz.
Ama efendim bunun adını söyleyin yani, madem çıkmış herkese söylemiş ulu orta.
Evet. Şimdi dünya bunu şöyle yorumlar Vedat Bey. Bizim ekonomimiz şimdi dünyayla çok irtibatlı bir hale geldi. Dünya bunu şöyle yorumlar. Yine bağışlamanızı diliyorum. Sadece teşbihte hata olmaz diye bizim bir atasözümüz var. O çerçevede söylüyorum. Akıllı söyleyeceği lafı önce deliye söyletirmiş. Acaba bu hükümetin aklında böyle bir tasavvur var da önce kendileri söylemek, birinci ağızdan söylemek yerine alttan mı söyletiyorlar diye,
Hazreti Ömer fonu da böyle çıktı zaten.
evet, alttan mı söyletiyorlar denince şimdi teker teker değerlendirmek yerine bunların tamamını bir üst üste getirdiğimiz zaman şu imaj çıkar ki bunlar bu işi bilmiyorlar.
Nabız yokluyorlar.
Bunlar çok kara.
Bu imaj çıkmadı mı efendim?
Evet, bunlar işte bunun yarattığı güvensizlik hem harple ilgili Türk-Amerika ilişkileri, Türkiye-Irak ilişkileri, Türk ekonomisinin istikbali, geleceğiyle ilgili olan ilişkiler, ümidi gittikçe, var olan ümidi de gittikçe azalır, azalır, azalır. Bu da Türkiye için iyi bir iş değildir.
Efendim ben bir gazeteci olarak size soruyorum. Siz politikacısınız. Siz şu ana kadar Türkiye'nin Irak konusundaki politikanın içindesiniz.
Çok da politikacı değiliz canım. Evet. <laughs> Evet.
Ben bir gazeteci olarak size soruyorum.
Tabii.
Siz şu ana kadar Türkiye'nin içinde bulunduğu politikayı anladınız mı? Türkiye'nin politikası nedir?
Türk hükümetinin diyelim. Yani şu andaki hükümetimiz diyelim.
Ya Türkiye Cumhuriyeti'nin. Ben anlayamadım.
Tabii.
Yani anlatır mısınız?
Hayır, işte deminden beri o tezkere yaklaşımında filan da söylüyoruz. Ya bir şeyi yoktur, ya bir programı yoktur.
Nasıl anlatacağız peki bu politikayı şu anda?
Evet.
Var olan politikayı.
Ya bir programı yoktur, politikası yoktur veya hükümeti yönetenler mevcut politikayla beraber değiller, o neyse, veya hiçbir şekilde güven verici bir pozisyon alamamakla karşı karşıyalar.
Peki biz şunu söyleyebilir miyiz? Savaşın 15. gününe artık girilirken Türkiye'nin hala politikası yok diyebilir miyiz?
Ben öyle görüyorum, evet. Ben öyle görüyorum.
Peki bu çok vahim değil mi?
Çok vahim bir durum tabii. O yüzden yani bu
Peki önümüzdeki süreçte yeni bir dünya düzeninde Türkiye nasıl pay alacak? Milli çıkarlarını nasıl koruyacak? Yani ben savaşa girmiyorum, askerimi sokmuyorum diyebilirsiniz.
payda
Ama diplomasi alanında, masa başında biz çıkarlarımızı nasıl?
tabii zaten
Yani her şey arazi, coğrafya olarak değil.
hayır, tabii.
Belki bundan sonraki inşaatlar olabilir, ticari anlamda anlaşmalar olabilir.
Her şey.
Bunun için ne yapılıyor? Sizin bir bilginiz var mı bu konuda? Biz çünkü hükümet tarafından bir bilgi sahibi değiliz.
Şimdi bizim şu anda çok ciddi meselelerimiz olarak Türk-Amerikan ilişkilerinin alacağı hal var. Yeni bir hal muhtemelen. Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri var. Kıbrıs var. Bu Kuzey Irak'taki hassasiyetlerimiz var. Ekonomi var. Bakü-Ceyhan hattının istikbali var. Yani biz burada şunu vermeyiz, bunu vermeyiz filan diyebiliriz ama Bakü-Ceyhan hattı yapılmasına karar verilmiş.
Azerbaycan var, oradan boru hattımız var.
Uluslararası konsorsiyuma filan çıkmış olan ama Amerikan şirketlerinin ve Amerikan devletinin izni olmadan hiçbir şekilde yürürlüğe girmeyebilecek olan bir şey. Bunun getireceği Türkiye ile ilgili endişeler filan var. Bütün bunları bir büyük paket halinde görürsek eğer, mevcut hükümetin ve mevcut hükümetin bizim hükümetimiz diye benimsemek de istiyorum ben. Çünkü ona oy veren insanlar bizim insanlarımız. Bizim de hükümetimiz ama bu mevcut hükümetin ve hükümetin Eski başbakanın ve yeni başbakanın, iki tane de başbakanımız falan var aynı hükümet olarak. Eski başbakan ve yeni başbakanımızın meseleleri yeteri kadar kavrayabildiği kanaatinde değilim. Kulaktan dolma bilgilerle demeçler verdikleri, kulaktan dolma bilgilerle pozisyon aldıkları gibi bir görüntü var ve pozisyonlarını da değiştiriyorlar netice itibariyle. Bu Türkiye için iyi bir durum değildir. Ama bizim hükümetimizdir. Ben şimdi bunları söyleyerek, başka insanların da bu ve benzeri şeyleri söyleyerek